Arkadaşlar yoruma yazmışsınız ki yoruma yazmışsınız ki bulduğun en kötü arabayı al demiş. En kötü arabaya baksana. yüz bin. En kötü araba bile yüz bin. Aldım gitti. Ya rezil oldum. Tofaş'tan bile daha kötü ya araba. Bir deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar o kadar uğraşıyorum, o kadar param gidiyor. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar internet kasmasın diye kendi moduma giydim. Oy, arabaya bak. Bir interneti kap kapatacağım. Devam edelim oynamaya. Hızını merak ediyorum. Ya bu kötü ya. Tofaş'tan bile daha yavaş. yüz bini aldık. Hata etmişiz ya. Siz istediniz diye sırf. Siz istediniz diye alıyorum. Zarara giriyoruz ya kanka. Siz istediğiniz al diye aldım ha arkadaşlar. Kendim için değil arkadaşlar, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın ya. Görüşmek üzere, bay bay. Bay bay.